Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada komşu görmek. Bu rüya kişinin haksız suçlamalara uğrayarak üzüleceğine ve canının sıkılacağına delalet eder. Rüyada komşu görmek hak etmediği halde itham edilerek, kişinin bazı kimselerle yaşayacağı ağız dalaşına ya da ağız münakaşasına işaret eder. Rüyasında komşu gören kişi, arkasından yapılan gıybeti duyacak ve uzun süre sinir harbi ve moral bozukluğu yaşayacak demektir. Rüyada hoş sohbet, yaptığı yenen, anlayışlı ve herkesle iyi geçinen bir komşu görmek çok hoş sözler duymaya ve sürpriz gelişmeler yaşamaya delalettir. Ayrıca rüyada komşu görmek rüyayı gören kişinin, insanlara her zaman iyilik yapan, haksızlığa uğrayana destek veren ve muhtaç insanların ihtiyaçlarını gideren bir insan olmasına rağmen kendisini çekemeyen insanlar ve düşmanları tarafından bir dedikoduya malzeme edilip büyük bir iftiraya uğrayacağına delalet edilir. Aynı zamanda, bu iftiranın düzeltilmesi ve rüya sahibinin adına sürülen lekenin temizlenmesi için çaba göstermesine ve tartışmasına işaret edilir. Rüyada komşu evine gitmek. Rüyasında komşusunun evine davet edilen ve giden kişi komşuları tarafından çok sevilen ve dürüstlüğü ile bilinen kişi demektir. Bu kişi devlet kapısında bir işe girsin diye komşuları tarafından sürekli olarak telkin edilmektedir. Rüyada komşu ile kavga etmek. Rüyada komşusu ile kavga ettiğini gören kişi ya evinden pek memnun değildir, eviyle ilgili hoşnutsuzlukları vardır ya da başka bir eve taşınmak istiyordur. Rüyada sevilen bir komşu görmek. Rüyada sevilen bir komşu görmek, rüyayı gören kişinin, uzak bir yerden bir iş ya da bir çalışma için alacağı güzel ve hayırlı habere tabir edilir. Rüyada kötü bir komşu görmek. Rüyada kötü bir komşu görmek, bir devlet kurumuna yapılan resmi bir başvurunun ya da bir şirkete yapılan iş başvurusunun olumsuz bir şekilde sonuçlanacağına yorumlanır. Rüyada kötü bir komşuyla konuşmak. Rüyada kötü bir komşuyla konuşmak, rüya sahibinin yapılacak kötü bir dedikoduya malzeme olacağına ve bu yüzden sorun yaşayacağına delalet eder. Rüyada iyi komşuyla karşılaşmak. Rüyada komşu ile konuşmak, rüyayı gören kişinin, sosyal hayatında çok sevilen, sayılan ve sözüne itibar edilen bir kişi olduğuna ve bulunduğu semtte yapılan ya da yapılacak çalışmalarda öncülük ve yöneticilik yapmasının isteneceğine işaret eder. Rüyada komşu kızı görmek. Elde bulunan imkanlarla ortaya konan çalışmalar sayesinde beklenmedik başarılara ulaşılacağına, sorun yaratan bir durumun kısa süre içinde ortadan kaldırılacağına, eşler arasında bir süredir devam eden tartışmaların tatlıya bağlanacağına, yakın bir zaman içinde evlat sahibi olunacağına ve yardım isteyen bir kişiye yardım edileceğine yorumlanır.
Rüyada komşu kızını mutlu görmek, sorunlarla geçen bir dönemin aile bireyleri ile elbirliği yapılması ile çözüleceğine, sosyal hayat içinde çok sevilen bir kişi olunacağına yorumlanır. Kazanılacak başarılar sayesinde üst yönetimin dikkatinin çekileceğine, bu sayede yüksek bir mevkiye terfi alınacağına, zor zamanların geride kalacağına, uzun süredir ayrı olunan biri ile bir araya gelineceğine ve mutlu olunacağına işarettir. Rüyada komşu kızı ile evlenmek. Rüya sahibinin, tecrübe sahibi bir kişinin yanında pişerek iş öğreneceğine, bu sayede hayatını devam ettirecek kadar kazanç elde edeceğine, sonra kendi işini kuracağına, bu işten büyük para kazanacağına, kendisine ev alacağına, hayırlı bir kısmette dünya evine gireceğine ve hayırlı bir evlada sahip olacağına işarettir. Rüyada komşu kızı ile evlenip boşanmak, hane içerisine nifak sokacak ve anne babayı üzecek olayların yaşanmasına sebep olacak bir kişi ile büyük bir tartışma yaşanacağına yorumlanır. Yapılan kötü bir davranıştan ötürü yakın bir arkadaşla aranın açılacağına, güzel günlerin sona ereceğine, toplum içinde yüz kızartıcı bir duruma düşüleceğine ve kısa sürede bitirilecek bir çalışmanın çok uzun süreceğine işarettir. Rüyada komşu gelmesi. Kişinin, yapacağı yanlış bir evlilikten ya da vereceği bir söz yüzünden pişman olacağına, kabuslarla dolu geceler geçireceğine, karşısına çıkan kötü bir kişi yüzünden çok üzüleceğine, yanlış kararlar vereceğine, girdiği işlerde zarara uğrayacağına, destek olduğu kişilerden ihanet göreceğine ve insanlarla arasının bozulacağına delalet eder. Rüyada erkek komşu gelmesi, bir iş için ortaklık kurulacağına, bu ortaklığı kıskanan ve iş hayatında rüya sahibinin önüne geçmeye çalışan kişilerce bir oyun oynanacağına, bu oyun yüzünden işlerin ters gideceğine, ekonomik kayıpların sürekli artacağına yorumlanır. Hanede bulunan kişileri çok üzecek bir karar verileceğine, uzun zamandan beri sahip olunan değerli bir eşyanın elden çıkarılacağına ve daha kötü günlerin kapıda olduğuna yorumlanır. Rüyada komşu ile evlenmek. Kardeşlerin birlikte girecekleri bir işte bol kazanç elde edeceklerine, dertlerinin üstesinden geleceklerine, anne ve babaları için çok güzel şeylere imza atacaklarına, zarar getirecek bir kişiyi hanelerinden uzaklaştıracaklarına ve mutlu ve huzurlu bir hayat sahip olacaklarına yorulur. Rüyada komşu ile tartışmak, kişinin kazanacağı bir şans oyunu ile maddi sıkıntılarından kurtulacağına, iş hayatı içinde yeni bir sayfa açacağına işaret eder. Zorlukları yakın bir zamanda aşacağına, sabır ve azim göstermesi sayesinde hayırlı bir iş hayatına ve mutlu bir evliliğe sahip olacağına, üzüntü verici durumların aşılacağına ve sağlıklı bir kişi olunacağına tabir edilir. Rüyada komşu evinde olmak. Hayallerin gerçek olması yolunda atılan adımların çok başarılı olacağına, yapılan hataların telafi edileceğine, aksiliklerin ortadan kalkacağına, kızgınlıkların geçeceğine, küskünlüklerin ve kırgınlıkların biteceğine, alınan borçların kısa süre içinde ödeneceğine, yapılan hataların telafi edileceğine ve hayırlı bir işi bitirmek için çıkılan yolda karşılaşılan engellerin aşılacağına delalet eder.
Rüyada komşu evinde yalnız olmak, sevilen kişilerle mutlu ve rahat bir hayata sahip olunacağı, zor zamanların geride kalacağı, kötü gidişe bir son verileceği, uzak bir akrabanın yaşadığı bir hastalıkla ilgili olarak hayırlı haberler alınacağı yorumlanır. Ters düşülen kişilerle orta yolun bulunacağı, mutluluk gözyaşlarının akıtılacağı ve başarıların ardı ardına gelmesi sayesinde mevki makam sahibi olunacağı anlamına gelir. Rüyada komşu çocuğunu görmek. Yaşanacak bir tartışmanın ardından uzun zamandan gizli kalmış bir düşmanlığın ortaya çıkacağına, zorluklara boğuşulacak bir döneme girileceğine, atılan adımların boşa gideceğine, hayırlı bir şekilde başlayan bir işin sıkıntı verici bir hal alacağına, dertlerin artacağına, sağlıkla ilgili bir sorunun baş göstereceğine ve birlikte olunan kişiyle ayrılık yaşanacağına delalettir. Rüyada komşu çocuğunu ölmüş görmek, gerçekleştirilecek projeler sayesinde iş dünyasında prestij sahibi ve saygıdeğer bir kişi olunacağı, ekonomik olarak çok güçlü olunacağı, verilen sözlerin yerine getirileceği, karanlıkların aydınlanacağı ve zorlukların aşılacağı anlamı gelir. Rüyada komşu oğlunu görmek. Kişi, kendisini kötü hissettiği bir dönemde vereceği bir karardan ötürü epey sorun yaşayacak, hiç olmadığı kadar büyük aksiliklerle karşılaşacak, yardım edecek ve sponsorluk yapacak birisini bulup girdiği bir işte oyuna gelecek ve yakınındaki bir kişinin kötülüğü ile kendisini yalnız başına bulacak demektir. Rüyada komşu oğlunu evli görmek, çıkacak dedikodulardan ötürü rüya sahibinin soğuk terler dökeceği, insanlarla uzun tartışmalar yapacağı, kendisini kapana kısılmış hissedeceği, zor dönemler geçireceği ve aklına gelmeyecek şeylerin başına geleceğine yorulur. Rüyada komşu oğlunu hasta görmek, kötü geçecek bir birliktelik yaşanacağına, yanlış düşüncelere saplanıp kalınacağına, varlık içinde yokluk çekileceğine, bulunan mevkinin kaybedileceğine, boş yere korku duyulacağına ve zor durumlara düşüleceğine işarettir. Rüyada arkadaş görmek. Rüyada arkadaş görmek çok hayırlıdır, kişinin meslek hayatı ile tabir edilir. Rüyasında arkadaşını gören kişinin işleri açılacak ve yolunda gidecek, evindeki nimeti de çoğalacak demektir. Rüyada arkadaşını iyi şartlarda ve iyi mevkide gören kişi kendisi de aynı şekilde iyi şartlarda ve iyi bir mevkide olacak demektir. Rüyada arkadaşınla kavga etmek. Rüyada arkadaşla kavga ettiğini görmek iyi değildir. Kişinin kendisiyle ilgili birisiyle paylaştığı bir şeyin çevresindeki herkes tarafından öğrenilerek, herkesin diline pelesenk olacağı anlamına gelir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.